Ama sanki savaşılmaya başlamadan kaybedilmiş bir dava gibi geliyor bana. E, bu konudaki karamsar bakışımı da mazur görün. Yine kitabınızdan bir alıntı yaparak ben aslında bu tür programlar yapmayı önemsiyorum. Çünkü kitabınızda da dediğiniz gibi çatışma eğer uzun soluklu ve adil bir çözüm için ortam yaratacaksa yararlı olabilir. Yani e, bir kişinin e, bu tür e, düşünce e, tufanlarında, e, düşünce tartışmalarında kötü polis oynamasının da gerekli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
E, İsrail'in Filistin'de yaşattıkları malumunuz. Yine kitabınızda e, Gustav Jung'tan verdiğiniz, e, alıntıladığınız bir örnekle de konuyu oraya getirmiş olacağız. Şimdi bizler e, tabii ki kabul edilemez bir şeyden bahsediyoruz ama sanki burada bizim de payımız varmış gibi. E, Jung'tan da yaptığınız e, alıntıyı söyleyeyim. Eğer dünyada bir şeyler yanlış gidiyorsa bende de bir şeyler yanlış gidiyordur.
Elbette yani insan aslında kendi vücudundaki hücre neyse bir insanın da insanlık içerisinde hücre kabilinden bir temsili var. O da hücre gibi yani hücre niyetine. O yüzden de e, yakın ya da uzak geçmişteki bir takım politik hadiseleri, tarihsel olayları e, işte ele alıp da haklı haksız demek meselesinin ötesinde doğrudan doğruya her şeyi dışlayarak sadece bir çocuğun hayatı, çocuk katliamı üzerinden bizim e, meseleye bakışımızın e, başka bir perspektife ihtiyacı var. Yani biz efendim e, geçen sene de şu olmuştu, şu tarihte bu olay olmuştu, Birleşmiş Milletler'de şöyle bir şey olmuştu. Bunlarla açıklanacak bir olay değil o çocukların göz bebeğine baktığınızda. Bunu açıklayamazsınız yani bu bir açıklama değil. O sebeple meseleyi güncel olandan kadim olan, çekirdekte olana götürmek lazım ki biz hakikati hiza taşı olarak alabilelim. Eğer doğruyu hiza taşı olarak alacaksanız bugünkü pragmatik tavrınız size bunun doğru olduğunu söyler. Ama yarın işte politika böyledir dersiniz, değiştirirsiniz. Bundan bahsetmiyorum. Bahsettiğim şey bir çocuğun gözünde gördüğüm şey. Bir annenin gözünde gördüğüm şey. Bundan daha yüksek bir uluslararası politika olamaz. Bundan daha yüksek bir değer, bir kıymet olamaz. O sebeple pragmatizm kaçınılmazdır, e, yapılır. Bu biraz insanın ve insanlığın evrimiyle de ilgili bir şey. Yani insanlık aynı zamanda çok fedakarca dönemler de geçirmiş. Başkası için yaşamak, yaşatmak e, denilen hususların güçlü olduğu dönemler de olmuş tarihte. Ve sanatın zirveye ulaştığı, yardımlaşmanın zirveye ulaştığı dönemler de olmuş. E, bizim kendi tarihimizde e, binlerce örnek var. O zaman bu kaybedilmiş bir savaş değil. Bu sadece süren, devam eden Ama hiçbir şey adına değilse de kendi ruhumuzun namusu adına peşinde olmamız gereken bir mesele bu. Ee, o yüzden efendim çok güçlüler. Beni ilgilendirmiyor. Beni benim ne yaptığım ilgilendiriyor. Ve sizin söylediğiniz eğer çatışma gerekiyorsa e, yapmaz, yapılması gerekir. Burada çatışma kötüdür, işte barış iyidir gibi kitabın da e, lades kemiğiyle çatallamaya çalıştığı şey, Hı. bu iyidir, bu kötüdür dediği şey çıkmaz sokak. Yani buradan çıkış yok çünkü e, diyelim ki eğitim iyidir derseniz o zaman beş derste köprü uçurma teknikleri eğitimi veririm, iyi mi olmuş olacak? Savaş kötüdür dersiniz, İstiklal Harbi derim, kötü mü olacak o zaman? Biz neye iyi neye kötü diyeceğimizi hiza taşımıza bakarak söyleriz. Güncel olan doğrulara göre söylemeyiz. Bu sebeple hemen şunu söyleyebiliriz. Uluslararası düzeyde popüler olan kavramlar, moda olan kavramlar aslında bunun işaretlerini de veriyor. Mesela diyelim ki kaynak kelimesini kullanıyoruz. Diyor ki fiziksel kaynak diyor, tamam. Doğal kaynak diyor, tamam. Efendim, finansal kaynak diyor, tamam. Sonra da insan kaynağı diyor. Yani diyor ki hepsi benim için resource'tur diyor. Yani insanı ayrı bir yere koymuyor. İnsana kaynak diyen bir uygarlık, insana ne kadar değer vereceğini baştan söylemiş oluyor zaten. İnsan kaynak değildir, kaynak insandır. Ya da sürdürülebilirlik kavramını alalım. Çok kullanılan bir kavram olduğu için. Şimdi ne demek bu? Neyi sürdürmeye çalışıyorsunuz? Yani sürdürülmesini istediğiniz şey ne? Bu dünya düzeni sürdürülsün ama birdenbire de her şeyi bitirip kaynakları tüketip yani boşta kalmayalım. Biz yine bu şeyi yapacağız. Hani bu katliamı yapacağız, hani bu savaşı çıkartacağız, e, bu tüketimi sağlayacağız. Bu obeziteyi devam ettireceğiz, bu açlığı devam ettireceğiz. Ama bunun kaynakların sürdürülebilirliği açısından dikkatle yapılması gerekir. Yani bunlardan vazgeçtik demiyor. Biz diyor mevcut düzenin sürdürülebilir olmasını istiyoruz. O zaman sürdürülebilir kelimesi ne, ne demek oluyor? Benim açımdan. Benim açımdan pragmatizmin basit bir göstergesi oluyor. O zaman her bir kelimeye canı varmış gibi, canlıymış gibi bir soru sormak gerekiyor. Yani kelime, sen ne zaman doğdun? Bizim dilimize ne zaman girdin? Senin işin gücün ne? Ne yapıyorsun kelime olarak? Yani neye hizmet ediyorsun? Bu soruyu sorduğumuzda o zaman pragmatizmle ilişkimizi daha sağlıklı bir e, zemine çekme ihtimali doğuyor.
Bahsettiğiniz şey biraz her bir meseleye, yaşantımızın tamamına derinlemesine bakmakla ilgili. E, mantıkla ilgili çok ciddi bir e, yer ayırmışsınız kitabınızda. İşte bir klasik, klasik mantık anlayışı, işte kodlama yazanlar, mühendislik e, okuyanlar daha iyi bilecektir, benden de daha iyi bilecektir.
Evet.
İşte sıfır bir mantığından bahsediyorsunuz. İşte hayat sıfırlardan ya da birlerden ibaret değildir deyip daha sonra bulanık mantığa bir kapı açıyorsunuz.
Evet.
Ama gelin görün ki sanki Bunu bir soru olarak alın lütfen. Doğamız gereği bunu yapmıyoruz. Yani sanki doğamız bizim derinleşme yerine e, yüzeysel kalmaya, basitleşmeye e, bizi itiyor gibi. Şöyle ki bu saat diliminde, bu stüdyoda e, ikimiz paralel evrende çok ciddi bir tartışmaya girişseydik.
Evet.
E, ben size işte şunu savundun, bunu savundun diye bağırsaydım, siz de hayır efendim deseydiniz muhakkak ki daha fazla kişinin ilgisini çekebilirdik. Bunu nasıl açıklıyorsunuz? Çünkü ben tezinizin, işte savaş açtığınız yerde değirmenlerinin bizim doğamız gereği yenilemez olduğunu düşünüyorum.
Şimdi şöyle bir şey var. Aslında tam da doğamıza aykırı. Yani şundan dolayı biz doğduğumuzda çok esnek bir zihinsel tasavvurla doğuyoruz. Yani bizim için iyi yok, kötü yok, siyah yok, beyaz yok, hani dürüst yok, işte yanlış yok. Bizim için hiçbir şey yok. Biz nötrüz yani. Ve bu dünyanın acemisiyiz. Sonra kültür geliyor, anne baba geliyor. Diyor ki, cıs diyor. Ne demek cıs? Bak ben sana kültür olarak neyin doğru, neyin yanlış olduğunu, neyin iyi, neyin kötü olduğunu, bunların hepsini söyleyeceğim sana. Hazır cevaplar vereceğim. Sen de buna göre sınıflama yapacaksın. Bir şeyi gördüğünde bunun cıs olup olmadığına karar vereceksin diyor. Ne yapıyoruz? Sosyalleştiriyoruz çocuğu bu vesileyle. Peki ben bunun yerine deseydim ki iyi ya da kötü hani nötr bir şeydir ama biz sonuçta insanın hayrına olan bir şeyse hani buna iyi demeye eğilimliyizdir. Ama insanın zararına olduğu bile bile yapılan bir şey insanın hayrına değildir diyebilmeliyiz. Hani şeyin Eduardo Galeano'nun bir e, kitabında örneği var. E, Peru'da Kızılderili kabilesine misyonerler, Hristiyan misyonerler gidiyorlar. Onlara işte Hristiyanlık anlatacaklar. Şef oturmuş işte böyle bağdaş kurmuş göbekli bir adam. Misyonerler anlatıyorlar, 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 anlatıyorlar. Dinliyor. Bakıyorlar hiçbir tepki yok. Bir daha anlatıyorlar, biraz daha anlatıyorlar. Yine tepki yok. En sonunda diyorlar ki, hem diyor, nasıl buldunuz diyorlar yani fikirlerimizi, görüşlerimizi diyor. Yine derin derin düşünüyor. Diyor ki e, çok iyi kaşıyor diyor. Yani çok gerçekten iyi kaşıyor diyor. Çok iyi kaşıyorsunuz diyor düşüncelerinizle diyor. Ama bizim kaşınan yerlerimiz orası değil diyor. <laughs> Şimdi bizim kaşınan yerimizi neresi olduğunu da belirleyen bir pragmatizm var. Senin şuran kaşınıyor. Dolayısıyla şunu yiyeceksin, bunu seyredeceksin, bunu içeceksin, şu ilacı kullanacaksın. Bütün bunların hepsini belirliyor baştan. Benim şöyle bir yani derdim yok. Ee, biz bunun böyle olduğunu bile bile aslında doğamıza aykırı fakat kültür ve uygarlık bunu böyle yapıyor. Ben diyelim ki e, Çin'de bir tapınakta, manastırda doğmuş olsaydım ve oradaki kültürü alsaydım buna doğal demeyecektik.
O zaman normal diyecektik veya başka bir şey diyecektik. O zaman bizden beklenen şey ne? Bizden beklenen şey insan haysiyeti ve onuru için bizim nerede durmamız gerektiği ama koşulların zorlamasıyla da yalpalanmamız, düşmemiz, kalkmamızın doğal olduğunu kabul etmemiz. O sebeple bana başarılamayacak bir iş gibi gelmiyor. Sadece bulanık mantıkla vurgulamaya çalıştığım şey şu: çatışma kötüdür, e, uzlaşma iyidir. Böyle bir dünya yok. Evren böyle bir yaratılışa sahip değil. İhtiyaç olduğunda o iyi olabilir, gerçek olabilir. İhtiyaç olduğunda diğer olabilir. Biraz önce İstiklal Harbi örneğini verdiğim gibi. E, sonuçta bulanık mantık bugün teknolojinin belki yüzde yüzüne yakınında kullanılan bir mantık. Ne diyor? Diyor ki sıfır birin arasında diyor sonsuz bir e, olasılık dizini var diyor. O yüzden de diyor hani beş beş değildir, sekiz sekiz değildir. Biz diyor mesela e, işte ne kadar arazisi var? İşte avuç içi kadar arazisi var. İşte börek pişti mi eli kulağında. E şimdi bunların bir ölçü birimi olduğunu düşünsenize bunu matematiksel olarak ifade etmek mümkün. Eğer Aristo mantığıyla yola çıkarsanız böyle bir şeyi ölçemezsiniz. İşte tam da bu çağ bunun ölçülebildiği bir matematiğe ve teknolojiye sahip. Siz bunu teknolojide yüzde yüz uyguluyorsunuz bulanık mantığı. Ee, ve günlük hayatımız buna dayalı. Televizyon yayınları buna bağlı, uydu sistemleri buna bağlı, trafik ışıkları buna bağlı, çamaşır makineleri buna uygun çalışıyor, fotoğraf makineleri öyle. Peki dışarıdaki eşyaya ilişkin, teknolojiye ilişkin her şeyi bulanık mantığa göre yaşıyorsunuz da sosyal hayatınızda niye başka türlü yaşıyorsunuz? İşte bu insanlığın olgunlaşmamışlık seviyesiyle ilgili bir şey. İnsanlık olgunlan, olgunlaştığında başkası için bir şey yapmanın hazzını da hissedebilecek bir noktaya gelecek. Biz nefs, nefsimizin mertebeleri ve aşamalarında alt düzeyde olduğumuzda bu bize doğal gelmiyor. Eğer biz yüksek bir mertebeye ruhsal olarak e, nefsimiz açısından eriştiğimizde o zaman biz doksanıncı kattan, yüzüncü kattan başka bir manzara görüyoruz. Ama yan taraftaki kaçak gecekondusundan aynı tarafa yöne bakan kişi, yo ben de aynı yöne bakıyorum öyle bir şey yok ki diyecek. Ama orada, gerçek orada, hakikat orada. Ama o yan taraftaki e, gecekondudan birinci kattan bakan kişinin perspektifi ona belli şeyleri göstermiyor. O doksan dokuzuncu kattan görünebiliyor.
Bulanık mantık sizin bu kitapla ya da bugün keşfettiğiniz bir şey değil. Zaten kitapta da bahsediyorsunuz.
Tabii.
doksanlardan bu yana ilgilendiğiniz bir şey. Benim merak ettiğim şey şu.
Bulanık mantığı bu kadar hem güzel açıklayabilen hem de konuşurken fark ettiğim içselleştirmiş birinin Milli Eğitim Bakanı görevini üstlenmiş olması ve çünkü orada bir şekilde gözlemlediğim sıfır ve birlerin daha baskın olduğu, bize yani bu sizin için çelişkili bir, nasıl söyleyeyim size, bu sizin için çelişkili bir görev miydi? Orada böyle bir çatışma yaşadınız mı iş dünyanızda?
Yani bulanık sulara çok girmemek lazım böyle durumlarda. <laughs> İşin esprisi bir tarafa. Aslında bürokrasinin e, bir ahlakı var, bir kodu var. E, siyasetin bir ahlakı, bir kültürü, bir kodu var. Bütün bunlar düşünüldüğünde bu sadece Türkiye'ye özgü de bir şey değil. Yani bütün dünya ülkeleri içinde, insanlık için, devletler, ülkeler için söz konusu. E, bütün e, bürokraside e, belirli kalıplar ve kalıp yargılar söz konusu olduğu için bürokrasi kendi hayatiyetini idame ettirme meşguliyetiyle e, iç içe. O yüzden bunu yapması onun normali, evet. Doğalı değil, normali. Ama benim meseleye felsefi olarak bakıp, ki hep şöyle bakmışımdır, yani her uygulamanın bağlı olduğu bir genel felsefe vardır. Bu genel felsefenin bağlı genel felsefeye bağlı bir eğitim felsefesi vardır kendi alanım için. Eğitim felsefesinin e, kaynak alan bir teori vardır eğitim felsefesinin altında. Onun altında strateji vardır. Onun altında yöntem, teknik ve en son uygulama gelir. Sadece uygulama perspektifinden bakarsanız zorlanırsınız. Ama sistemin ana ve alt bileşenlerini anlamaya çalışıp da bir sistem tasarımı ve tasavvuru peşindeysem o zaman bana bu büyük bakış açısı, büyük pencere gerekiyor. Yoksa ben bir uygulamanın daracık penceresinde kalırım. Bu uygulama kötüdür, bu iyidir derim. Kime göre? E bana göre derim. Ölçütüm de olmaz. E, bu yüzden e, bunu bütün dünyada e, diyelim ki işte Amerika'nın kurucu babaları Amerika'yı kurarken işte neyle karşı karşılaştılar? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk neyle karşılaştı? Bu aslında eskiden beri sürekli bütün dünya ülkelerinde karşılaşılan bir şey. Bu bir e, bir taraftan bir kolaylık, bir taraftan da bir zorluk aslında. Tümüyle kötü ya da iyi değil.